Genel bir durum değerlendirmesi yapacak olursak ilimizde 2 hafta öncesi, 3 hafta öncesi döneme göre vaka sayılarında ülkemiz genelinde olduğu gibi bir artış söz konusu. Aynı şekilde yoğun bakım hasta sayılarımızda da bir artıştan söz edebiliriz. Ancak ilimizin genel olarak bu sayılar, uygulanan tedbirler, tedbirlerin sonuçları bakımından genel bir değerlendirme yapıldığında ise kesinlikle bir panik ya da bir çok kötü tablonun ortada olmadığını da ben memnuniyetle söylemek istiyorum. Bulaş riskinin bu hastalıkta, bu salgında topluluklardan, kalabalık ortamlardan kaynaklanması göz önüne alındığında biz de ilimizdeki durumu mercek altına aldığımızda düğünler konusunda bazı tedbirler almamız gerektiğini kararlaştırdık, bu kanaate vardık. Gerek salonlarda ve şehir ortamlarında gerçekleştirilen düğünler, gerekse kırsal bölgelerimizde, sokaklarda ve köylerimizde, mahallelerimize gerçekleştirilen düğünleri 3 saatle sınırlandırılması kararını alıyoruz. Düğünler konusundaki ikinci bir tedbirimiz müzik çalınmasının düğünlerde, bütün düğünlerde saat 23 ile sınırlandırılmasıdır. Saat 23 itibariyle müziğe son verilmesini kararlaştırdık. Ayrıca düğün konvoylarının da mümkün olduğu kadar az araçla yapılması ve araçların içinde yine mesafe ve hijyen kurallarına riayet edilmesi hususunu karara bağladık. İçinde bulunduğumuz kontrollü sosyal hayat döneminde 65 ve üzeri yaş grupları saat 10 ila 20 arasında sokağa çıkabilmektedir. Bu sokağa çıkma uygulamasına ilişkin herhangi bir saat sınırlaması getirmiyoruz. Sadece iki sınırlama getiriyoruz. Düğünler ve pazar yerlerine ilişkin. Bu yaş grubumuzun düğünlere ancak birinci ve ikinci derece akrabalık ilişkisi içinde olduğu düğünlere katılabilmelerine müsaade edilmesi, bunun dışındaki düğünlere katılmamaları yönünde karar aldık. Pazar yerlerinin en yoğun olduğu saatler olan 16'dan 20'ye kadar o 4 saatlik zaman diliminde de pazarlara girişlerine ilişkin bu yaş grubumuza kısıtlama getiriyoruz. Çay ocaklarındaki oturma düzeninin biz yeterli olmadığı konusunda ilgili odalarımızla da görüşmek suretiyle uyarılarımızı yaptık. Denetim ekiplerimiz de her bir denetimde bu uyarılarını tekrarlıyorlar. Şöyle ki her iki masanın arasında ya da daha küçük tabure tarzı masalar kullanılmaktadır. Sehpa tarzı masalar kullanılmaktadır. Bu masaların arasında 1,5 metre, her oturulacak tabure ve sandalye arasında da 60 santim olacak şekilde bir oturma düzeni olması gerekiyor. Eğer sehpanın, masanın 70 santimden daha dar bir çapa sahip olması halinde ise İki masanın birleştirilmek suretiyle çapraz oturma, iki kişi oturma şeklinde bir düzen almaları yönünde bir karar almış bulunuyoruz. Şimdi biz yeni bir sistemle muhtarları da mahalle muhtarlarını da bu denetim halkasının içine aldık. Muhtarlarımız da bu takibi yapacak ve mahallelerimizde salgınla mücadele için bir mahalle denetim komisyonu oluşturuyoruz. Her kaymakamlığımız her mahalle bazında denetim komisyonlarını hayata geçirmiş durumda. Valilikler ve kaymakamlıklar bünyesinde salgın denetim merkezleri kuruluyor. Salgın denetim merkezleri tamamen bir yazılıma dayalı olarak bütün denetim faaliyetlerini düzenli ve sistemli olarak kaydedecek, bütün süreci takip altında tutmaya yarayacak çok yeni bir sistem. Bunu da inşallah bu hafta içerisinde hayata geçirmeyi planlıyoruz. Başta seyyar olarak satılan kuru yemiş, midye, dondurma, mısır gibi gıda maddelerinin satıldığı noktalar ya da sabit dondurmacılar vesaire, bunların önünde oluşan kuyruklarda sosyal mesafenin ne yazık ki zaman zaman kaybolduğunu görmekteyiz. Bu hususa ilişkin de bu işyerlerimize sorumluluk yüklüyoruz. Belediyelerimizle işbirliği yapıp onlarla irtibat sağlayarak zeminde bu işletmelerin sosyal mesafe kuralını hatırlatacak görseller oluşturması, şeritler oluşturması yönünde de kendilerine tebligat yapacağız.